Evet, herkese merhabalar. Bugün 16 Temmuz. Bugün yorumlarımız biraz kısa olacak. Neden? Çünkü birkaç gündür devam eden gökyüzü hareketleri hala devam ediyor. O yüzden bunun öncesindeki 14 ve 15'teki yorumları da okumanızı tavsiye ediyorum. O yüzden ekstra onlarla alakalı bir şey söylemek istemiyorum. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda seyahati hala devam ediyor. Bu da duygusal olabileceğimiz gibi geçmişin anılarını iyi ya da kötü kafamızda canlandırabiliriz demektir bu. Eskilere takıntılıdır yengeçler bilirsiniz. Hem sevgi dolu hem de can acıtıcı olabilir bunlar. O yüzden geçmiş gözünüzde canlandığı zaman onun acılarına teslim olarak ağlayıp bırakmayın. Ne yapmanız gerekiyordu, yapmadığınız neydi ve bu durumdan ne öğrenmiş olmanız gerekiyor ki bu hayatınıza aktarın. Yani geçmişin acılarını kenara bırakıp derslerini alarak ilerlememiz gerekiyor. Zaten böyle olduğu zaman da karma borçlarımız oluşmamış oluyor. Bir de bugün sakın aman sakın derim hayatınızı etkileyecek kararlar almayın. Venüs Neptün zorlu açısı çünkü hala devam etmekte. Bu yüzden kafanızı dağıtacak bir şeyler yapın ve birkaç gün sonraya erteleyin eğer karar alacaksanız da. Bugünün diğer bir enerjisi de biraz aşırılık olabilir. Yani fanatiklik gibi. Bir şeyi aşırı fazla isteyebilirsiniz. Bu konuda biraz ısrarcı olabilirsiniz. Bu başınıza biraz iş açabilir. Kendine duyulan güvenden tutun da takıntılı ve saplantılı iletişime kadar her şey olabilir. Bugün aklınıza gelen ve evet ya illa bu olması gerekiyor dediğiniz şeylerde kendinize aman dur şimdi bir nefes al, illa olmak zorunda değil diye kendinize telkinler <laughs> verin lütfen. Öğrenme arzumuz, seyahat arzumuz bunlar çoğalacaktır bugünün enerjileri içerisinde. İçinizden bir dürtü, hadi bak, öğren, araştır, işte hayattaki bakış açıları neler, dinler konusu neler, ne bileyim belki mistik konulara da, spiritüel konulara da merak salabilirsiniz. Birçok alanda meyiller olacaktır. O yüzden göz gezdirin, araştırın, bakın ve öğrenmeye çalışın. Ama kendinizin takıntılı konuşmalarına izin vermeyin derim. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın tekrar buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.